Allah-u Teala Hazretleri dünyanın ve ahiretin her türlü hayırlarına sizleri sevdiklerinizle beraber nail eylesin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre buyurmuşlar ki inne hazihil kulube tasda'u kema yasda'ul hadidu iza esabehul ma. Kıyle ya Resulallah ve ma cilauha kâle kesretü zikril mevti ve tilavetil Kur'an. Hadis-i şerifin Arapça metnini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek lisanıyla herhalde mübarek ağzından, temiz saadetinden çıktığı şekliyle okumuş olduk. Şöyle buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu hadisi şerifinde: İnne hazihil kulub. Hiç şüphe yok ki, muhakkak ki bu kalpler tasda'u paslanır. Kema yasda'ul hadidu izâ esâbehul mâ. Demir suyla bulunduğu zaman, su geldiği zaman üzerine, suyun içinde kaldığı zaman, ıslak olduğu zaman paslandığı gibi bu kalpler de paslanır. Kıyle ya Resulallah ve ma cilauha. Bunun üzerine sahabe-i kiram sordular ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, ey Allah'ın Resulü, bu paslanmış olan kalplerin cilalanması, parlatılması, pasının giderilmesi, temizlenmesi nasıl olur? Nasıl olacak? Demiri işte zımparalıyoruz, yağlıyoruz, efendim, eğliyoruz, o tarzda parlıyor. Ama bu kalplerin parlaması, cilalanması, pasının giderilmesi nasıl olur ya Resulallah diye sordular. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurdu. Kesretü zikrül mevt ve tilavetil Kur'an. Cilalanması iki şeyle oluyor. Bir, ölümü hatırlamanın çokluğu ile, ikincisi Kur'an-ı Kerim'in okunmasıyla veyahut Kur'an-ı Kerim'in tilavetinin çokluğu ile. Şimdi bu hadis-i şerif üzerinde siz sevgili kardeşlerime önemli bazı açıklamalar yapmak istiyorum. Önce şunu söyleyeyim, kalp, kalpler. Kalp dediğimiz zaman bizim hatırımıza iki şey gelir. Efendim, veyahut ilk önce hemen derhal bir şey gelir. İşte şeyimizde, göğsümüzde, efendim sol tarafımızda, efendim aşağı yukarı bir çam kozalağı büyüklüğünde, ona da şeklen benzeyen, efendim alt tarafı sivri, üst tarafı biraz daha yuvarlak bir et parçası tık tık atıyor ve insanın vücuduna kanı pompalıyor. Kalp diye ilk hatırladığımız budur. Fakat hadis-i şeriflerde ve ayet-i kerimelerde Kalp geçtiği zaman kastedilen bu değildir. Yani bizim yürek dediğimiz bu efendim koyun yüreği diyoruz, sığır yüreği diyoruz, insanın yüreği diyoruz. Efendim bu et parçası değildir kastedilen. Bizim gönül dediğimiz, Türkçe'de gönül diye adlandırdığımız manevi iç varlığımızdır, iç alemimizdir. Kalp diye kastedilen. O halde bu kalpler de paslanır. Demirin suyla efendim bulaştığı zaman, suyun yanında, suyun içinde olduğu zaman paslandığı gibi bu gönüller de paslanır demiş oluyor Peygamber Efendimiz. Yani insanın iç dünyası paslanır, iç şahsiyeti, iç alemi bir takım hoş olmayan efendim kirlerle, efendim bir takım efendim çalışmasını engelleyen efendim paslarla efendim kirlenir insanın gönlü de demiş oluyor. Tabii insanın gönlü aslında insanın gönlü Allah'ı bilme vasıtasıdır. Şuurudur. İnsanın efendim yaptığı bir şeyi böyle Allah'ın rızasına uygun olarak yapabildiği, muhakeme yürüttüğü, doğru olan şeyi bulduğu ve yaptığı bu bulmayı sağlayan aletidir insanın kalbi. Şimdi bu kalpler paslanıyor. Yani vazifesini yapamaz oluyor. Gerçeği göremez oluyor. Gerçeğe efendim bağlanamaz oluyor. Düşündüğü gerçeği yapamaz oluyor. İnsanın gönlü, insanı idare eden iç alemidir. Önemlidir. Kalp paslandığı zaman çalışmıyor. Demir paslandığı zaman çalışmıyor. Bir makineyi düşünün. Efendim rutubetli yerde kalmış, her tarafı paslanmış, dönmez bile çarkları. Efendim onun mutlaka efendim yağlanması lazım, pasının silinmesi, giderilmesi lazım gelir. İşte insanın gönlü de çalışmadığı zaman insan iyi bir Müslüman olamaz. Yani Allah'ın emirlerini tutamaz, yasaklarından kaçamaz. Çünkü insanın iyi kulluk yapması da kolay değildir. Fedakarlık ister, efendim bir takım zorlamalar ister. Günahlardan geri durmak bir azim ve irade işidir. Ruhen kuvvetli olmak lazım. Efendim ve kendisini alıkoyabilmesi lazım. Hayırlı, sevaplı işler de biraz zordur, meşakkatlidir, sıkıntılıdır. Onları da yapabilmek için insanın yine kendisini zorlaması lazım. Yani hem iyilikleri yapabilmekte bir ruh gücü, kuvveti, iç alemi kuvveti lazım geliyor insanoğlu için. Hem de kötülüklerden geri durmakta, kendisini frenleyebilmekte de yine bir ruh kuvveti, iç aleminin sağlam ve kuvvetli olması gerekiyor. Bunu yapabilmesi mümkün bir insan için ama kolay değil, bir eğitim işi. Kalplerin, gönüllerin efendim böyle bu işleri yapacak tarzda donanması lazım, eğitilmesi lazım, çalışması lazım. Tabii bu kalbin bu hale gelmesini sağlama Tasavvuf ilmiyle oluyor. Yani İslami ilimlerin içinde kalple ilgilenen ilim tasavvuf ilmidir. Tasavvuf ilmi bir insanın gönlünü efendim nasıl temizleyeceğini, gönlünü nasıl iyi şeyleri yapmaya zorlayacağını, kötü şeylerden nasıl kendisini, iradesini kuvvetli bir şekilde efendim sıkarak çekip alıkoyacağını öğreten daldır. Kalpler böyle bir eğitim ve çalışma ve uğraşma ve terbiye ile istenilen seviyeye geliyor ve insan da o zaman kalbi muntazam çalışan, şıkır şıkır çalışan, iyi çalışan bir insan olarak o zaman iyi işler yapıyor, iyi bir Müslüman oluyor, iyi bir insan oluyor, öteki insanlara faydalı oluyor, güzel şeyler yapabiliyor. Zor da olsa efendim iyi şeyleri yapabiliyor. Cihat mesela düşünün, Allah'ın en sevdiği sevaplı çalışmalardan birisi. Çok zor, herkes yapamaz. Efendim mal vermek, efendim zekat vermek kolay değildir. Herkes parasını çıkartıp tarlasını, bahçesini, evini Allah yolunda efendim veremez. Efendim oruç kolay değildir, namaz kolay değildir. Herkes yapamıyor işte. Abdest almak kolay değildir. Her birisi küçüklü büyüklü bir takım fedakarlıklar istiyor. Bu kalplerin böyle küçükten yetiştirilmesi lazım. Çok küçük yaşta yetiştirilmesi lazım. Küçük deyince hemen hatırıma efendim büyük halamızın, hocamızın efendim kız kardeşi olan büyük halamızın bir hatırası geliyor. Olmuş bir hadise. Medine-i Münevvere'ye gitmişler. Efendim imamın evinde misafir olmuşlar. Çok seneler önce Medine bu kadar büyük değilken imamın evine misafir gitmişler hacı olarak. Efendim sabahleyin erken okunur orada sabah ezanı. Erkenden imsak kesilir kesilmez daha ortalık böyle karanlık durumdayken ezanlar okunuyor çok erken. Daha ortalık güneş filan çıkıp da aydınlanmadan. Evin sahibi hanım hemen beşikteki çocuğun yanına gitmiş, mışıl mışıl uyuyan çocuğun burnunu tutmuş, ağzını kapatmış, yanağını sıkmış, sevmiş, öpmüş ama rahatsız etmiş yani, uykusunu bozmuş. Bizim hala da biraz böyle latife yollu demiş ki kız ne yapıyorsun? Şu mışıl mışıl uyuyan çocuğu ne diye uyandırıyorsun yani? Ne diye rahatını bozdun çocukcağızın? Kadın demiş ezan okunuyor. Demiş olsun bu küçücük çocuk, beşikteki çocuk ezanla onun ne ilişkisi var? Kundakta henüz mükellef yaşta değil, namaz kılması gerekmiyor, abdest alması gerekmiyor, zaten onları anlayacak yaşta değil. Bebek, küçük bebek, kucak bebeği, kundak bebeği. Yok demiş, olmaz. Ben bunu şimdi uyandırmasam efendim kızar. Babası kızar çocuğun. O istiyor uyandırmamı. Niye istiyor yani? Ne diye çocuk böyle hemen uyandırılıyor? Demiş ki çocuk şimdi küçükken, kundaktayken, bebek iken böyle bu saatte, uyku saati herkesin uyuduğu gecenin efendim devam edip sona erdiği bir saat ama gene herkesin uyumak istediği bir saat oluyor. Nefsin uyumayı, uykuyu istediği bir saat oluyor. Eğer bu saatte çocuk kalkmaya alışmazsa büyüdüğü zaman hiç kalkmaz. Küçükten bunun bu eğitimi görmesi lazım diye buyurmuş, söylemiş halama. Şimdi bu benim için çok önemli bir şey oldu, döküman oldu. Çocuğun terbiyesi tabii çok önemli. İnsanın kalbinin, nefsinin terbiyesi, huylarının, ahlakının geliştirilmesi çok çok öncelerden başlıyor. Bebekken yapılacak çok şeyler var. Çocuk bebekken saat efendim 4'te 5'te efendim imsak vaktinde, sabahın vakti girdiği zaman namaz vaktinde uyanık olacak. Vücudu buna alışacak, rahatlıkla kalkacak. Uyutmak istesen bile uyuyamayacak. Bu küçükten başlayan bir eğitim. İşte kalpler de tabii böyle eğitilmesi lazım. Eğitiliyor. Tamam, bir insan da bir takım efendim güzel vasıfları alıyor ama hadis-i şerifte Peygamber Efendimizin bu hadis-i şerifinde söylediğine göre aynı zamanda yeniden paslanabiliyor. Yani ışıl ışıl çalışmakta olan bir passız sağlam bir şey cihazın da paslanması gibi efendim yeniden paslanıyor. Yani çalışırken de paslanabiliyor. Su geldiği zaman demirin paslandığı gibi efendim kalp de çalışan bir kalp olsa bile zaman zaman paslanıyor. Su gibi bir şey geliyor. Yani gönlünü bozan, efendim gönlünü karartan bir şeyler oluyor. Gazetede bir olmadı nahoş söz okur, yanlış fikir okur, kötü, nursuz bir insanla karşılaşır, onun sohbeti ona ters tesir eder, sorduğu acayip sorulardan zihni allak bullak olur. Efendim karşılaştığı çeşitli şeylerden, kendisinin istediği bazı işlediği bazı kusurlardan kendisinin içine bir kararma gelebilir. Yediği haram lokmadan vesaireden, efendim yaptığı hatalı işten kalbi kararabilir. Demek ki hiç kimse aman benim kalbim temizdir diye boş durmayacak, rahat durmayacak, dikkat edecek. Kalbini kollayacak ve efendim kalbinin paslanabileceğini bilecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sordular. Ya Resulallah, madem kalpler böyle paslanıyormuş, acaba bunun cilalanması nasıl olacak, pasının giderilmesi nasıl olacak diye sormuşlar. İyi ki sormuşlar. Çünkü çok güzel cevap geliyor arkasından. Bunun bizim tarafımızdan bilinmesi çok önemli. Bunun cilalanması neyle olur? Buyuruyor ki Peygamber Efendimiz, kesretü zikril mevt. Ölümü düşünmenin çok olmasıyla olur. Ölümü düşünmeyi çok yapmak onun cilasıdır. Ve tilavetül Kur'an veyahut kesretü tilavetil Kur'an demektir bu. Kur'an'ın okunması veya Kur'an-ı Kerim'in çok okunması. Şimdi bu iki tedavi şekli, iki çare üzerinde de duralım. Sevgili kardeşlerim, Peygamber Efendimiz buyuruyor ki kesretü zikril mevt. Ölümü düşünmeyi çok çok yapacak bir insan, bir Müslüman. Yani hafızasında, gözünün önünde ölmek olayı mevcut olacak. Onu çok hatırlayacak, hatırından çıkartmayacak. Çünkü efendim ölümü düşünmek insanı makul bir çizgiye getiriyor. Meseleleri derinden muhakeme etmeye götürüyor. Kendisini kontrol etmeye götürüyor. Kendisinin yaptığı işlerin, hareketlerin ölümden sonra mahkeme-i kübra olacak ya, Allah'ın huzuruna çıkacak ya insan, o zaman kendisine faydalı mı olacak, zararlı mı olacak olduğunu düşünmeye sevk ediyor. Ölümden sonraki mahkeme-i kübraya hazırlanmaya götürüyor. Artık öldüğü zaman insanın elinde sevap yapma fırsatı da kalmıyor. Müşkül işlerini halletme imkanı da kalmıyor. Günahlarına tevbe etme imkanı da kalmıyor. Ölümü düşünmek çok kıymetlidir. Efendim, zikrül mevti sadakatun buyuruyor Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde. Ölümü düşünmek sadaka vermek gibi sevaptır. Çünkü kendisine fayda sağlıyor, kendisini ıslah ediyor. Şu nefis dediğimiz azgın iç varlığımız, hani efendim çeşitli taşkınlıklar yapan, günahlara insanı sürükleyen, içki içirten, kumar oynatan, kavga ettirten, namazdan niyazdan kaçırtan, efendim iyi işleri yapmaktan alıkoyan, kötü işlere de efendim bulaştıran nefsi insanın ölümle ıslah oluyor. Onun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ölümü düşünmeyi tavsiye etmiş. Tabi kesretü zikrül mevt, çok düşünmeyi tavsiye ediyor. Yani kalbin pasının gitmesi için, pırıl pırıl bir kalbi olması için, gönlünün insanın ışıl ışıl nurlu olması için ne yapması lazım? Ölümü çok düşünmesi lazım. Ne kadar çok düşüneceğiz? Bunu nasıl yapacağız? Büyüklerimiz, efendim bizim yolumuzda, tasavvuf yolumuzda büyüklerimiz bunu pratiğe bağlamışlar. Yani her tavsiyenin bir pratiği vardır, bir şekli vardır. Temiz ol. Nasıl temiz olacağım? Günde 5 defa abdest alarak temiz olacaksın. Haftada en aşağı bir defa gusül abdesti alarak temiz olacaksın. Bu şekli bu işte. İslam temizliği emretmiş, temizliğin pratik çaresinde söylemiş. Günde 5 defa elini, yüzünü, ayaklarını ışıl ışıl, pırıl pırıl, gıcır gıcır yıkayacak bir insan. Haftada bir defa en aşağı efendim tepeden tırnağa boy abdesti alacak. Bu tarih boyunca İslam geldiği zamandan beri tatbik edilmiş işte pratik çare. Şimdiki zamanın insanları yapıyorlar ama eskiler yapmıyorlardı. Eski başka milletler yapmıyorlardı bunu. Bizim dedelerimiz her gittiği yere cami yapmıştır. Caminin yanına çeşme koymuştur. Çeşmenin yanına hamam koymuştur. Sıcak su getirmiştir. Hayır yapmıştır, hasenat yapmıştır. Herkes tertemiz olsun, ışıl ışıl, gıcır gıcır olsun diye. 17. 16. asırda Baron de Busbecq diye bir seyyah Osmanlı ülkesine gelmiş. O zamanlar onlarda yıkanmak yok. Vaftiz suyunun bereketi kaçmasın diye düşünüyorlar, yıkanmıyorlar, siliniyorlar filan. Tabii yıkanma töresi, örfü adeti onlarda yok.
Hatıralarına yazmış, diyor ki ya bu Osmanlılar ne kadar acayip insanlar, her gün yıkanıyorlar, ışıl ışıl yıkanıyorlar, efendim haftada bir yıkanıyorlar, pırıl pırıl. Bunlar hasta olacaklar, bu ne biçim şey, bu kadar yıkanmak olur mu diyor. Yani kendilerinin ülkelerinde yıkanmak olmadığı için, yıkanma törelerinde olmadığı için garipsiyor. Osmanlı İmparatorluğu'nda gördüğü efendim bu acayip geliyor. Yıkanmak, hamamlar, banyolar, tertemiz, pırıl pırıl keselenmek, sabunlanmak, efendim pembe beyaz, efendim böyle ışıl ışıl olmak garibine gidiyor. Başka şeye de hayret etmiş. Osmanlı baş şehrine İstanbul'a yaklaştığı zaman Yedikule civarında bakmış, her taraf sümbül bahçesi, lale bahçesi, çiçekler vesaire. Bu Osmanlılar diyor Baron de Busbecq, Belçika elçisi. Bu Osmanlılar diyor acayip insanlar diyor. Çiçeği o kadar çok seviyorlar ki diyor. O kadar çok seviyorlar ki bir çiçek için olmadık parayı verir bu adamlar diyor. Çiçek hayranıdır bunlar. Her şey böyle çiçekle ifade edilir. Duygular vesaire birbirlerine çiçek hediye ederler diyor. Bu Baron de Busbecq işte Hollanda'ya şeyi götüren, efendim laleyi Türkiye'den alıp götürüp Hollanda'da da yetiştirmeye başlayan insan. Yani şeyi efendim bu yıkanmayı filan İslam emretmiş, temizlik, et-tuhuru şatrul iman, temizlik imanın büyük bir bölümüdür, yarısıdır buyurmuş. Nasıl temizlenecek? Bunu da göstermiş. Günde 5 defa namaz için abdest alacak. Haftada en az bir defa da gıcır gıcır yıkanacak, tertemiz. Yıkanmanın şeklini şemalini de ortaya koymuş. Suyu dökecek, pis su gidecek. Öyle küvetin içine girip de pis su temiz suya karışıp cambur cumbur çıkıp efendim ondan sonra gene üstüne pislikler yapışarak temizlenmiş olmuyor. Bunun şekli şemaili var. Kurnada sular var. Üstüne suları döküyor. Pis sular gidiyor. Yeniden döküyor. Yeniden döküyor. Böyle temizleniyor. 2 defa, 3 defa filan. İşte şeyin de kalbin temizlenmesi için de pratik çare nedir? Ölümü düşünmek. Ölümün pratik çaresi nedir? Bizim tasavvufi yolumuzda demiş ki günde şöyle zikrini yaparken sakin bir zamanda şöyle kıbleye dönersin, oturursun, gözünü kapatırsın. Efendim Azrail'in nasıl geleceğini, canını nasıl alacağını göz önüne getirirsin, nasıl kelime-i şehadet getirerek ruhunu teslim edeceğini, sonra seni nasıl yıkayacaklar, nasıl namazını kılacaklar, nasıl götürüp kabre koyacaklar, kabirde nasıl sorgu suali olacak, sonra kıyamet nasıl kopacak, ahirette başına neler gelecek bir düşünürsün diyor. Günde bir defa bunu pratik olarak işte hayatının bir yerine yerleştirmiş. Zikrini yaparken seccadesinde akşamda veya sabahta ölümü düşünüyor. O zaman tabii her gün düşüne düşüne bu çok düşünme olur. Sabah düşünüyor, efendim akşam düşünüyor, neyse. Ha, ben madem öleceğim o halde günahları bırakayım. Ben madem öleceğim Allah'ın huzuruna varacağım, cenneti kazanmak için iyi şeyler yapayım diye tabii nefsinin ıslahına vesile oluyor. Efendim sevap kazanmasına vesile oluyor. Tasavvufta ilerlemesine, Allah'ın sevgili kulu, evliyası olmasına vesile oluyor.
Ölümü düşünmezse bir insan ne olur? Har vurur, harman savurur, efendim vur patlasın, çal oynasın, oynar. Ciddi işleri düşünmez, sorumluluğunu düşünmez, vazifelerini yapmaz. Sonunda birden, aniden, hiç hazırlıksız bir şekilde, hiç hazırlanmamışken ölüm gelir, gelir çok perişan bir şekilde, içkiliyken gelir, kumardayken gelir, efendim zinadayken gelir, kötü bir haldeyken gelir, murdar olarak ahirete gider, dünyası ahireti perişan olmuş olur. Onun için pratiğe bağlamış büyüklerimiz. Şöyle zikre oturduğun zaman seccadende şöyle bir düşün efendim ölümü diye, nasıl düşüneceğini de güzelce tarif etmiş. Onun için ölümü düşünmek lazım. Kalbin pası gitsin, kalbin nurlansın, içi dışı ışıl ışıl, bilge, görgülü, efendim düşünceli, iyi bir Müslüman olsun diye efendim bu tavsiyesi bir Peygamber Efendimizin. İkincisi de kesretü tilavetil Kur'an, efendim Kur'an-ı Kerim'i çok okuyacak. Evet, herkes biraz Kur'an-ı Kerim'i okur. Kulüvallah da Kur'an-ı Kerim'den, Fatiha da Kur'an-ı Kerim'den birazcık okuyor. Hiç okumamış değil. Ama bunun çok okunması lazım bir. İkincisi de bizim yapmadığımız bir şey. Bunu başka kardeşlerimiz, başka milletler, başka ümmetler belki bizden daha iyi yapıyorlar diye düşünüyorum ben şahsen. Manasını düşünmek lazım. Kur'an-ı Kerim bize manasını anlayalım ve içindeki emirleri tutalım diye indi. İçindeki yasakları bilelim, onlardan korunalım diye indi. Yani içindeki sözler bizimle ilgili bir takım sözler. Bize bazı şeyleri emrediyor Allah, bize bazı örnekler veriyor. Eski ümmetlerin hatalarından dolayı başlarına gelenleri misal olarak veriyor. Efendim yapmamız gereken şeyleri bildiriyor. Günahları bildiriyor. Bunları işlemeyin diye. Sevaplı işleri bildiriyor. Bunları yapın da efendim benim rahmetime erin, rızamı kazanın diye. Onun için Kur'an-ı Kerim'i de çok okumamız lazım ve manasını anlayarak okumamız lazım. Bu işin pratiği nedir? Yani Türkiye'de siz %99'unuz Arapçada bilmiyorsunuz. Peygamber Efendimiz de bu hadisi şerifinde Kur'an-ı Kerim'i okuyun, çok okuyun buyurmuş. Yani kalbinizin nurlanması için, böyle iyi bir Müslüman olmanız için Kur'an-ı Kerim'i okuyun buyurmuş. Bunun nasıl yapılması lazım? Bir kere Kur'an-ı Kerim'in eski kendi öz harfleriyle efendim dalı, zeli, aynı, gayını, peltekseyi vesaireyi bilerek öteki sinden, efendim sattan ayırarak okuyabilmek lazım. T'yi t'dan ayırarak okuyabilmek lazım. Bu bir. Bu bizim kültürümüz, dinimizin can damarı. İlk önce bu harfleri öğreneceğiz. Kur'an-ı Kerim'i böyle güzel güzel okuyabileceğiz. Hatasız.
Diyor ki Peygamber Efendimiz, yani Kur'an-ı Kerim'in yüzüne bakmak bile sevaptır. Bir harfini telaffuz etmek bile sevaptır. Allah her harfine bir hasene veriyor. Yani bir mükafat, bir iyilik veriyor. Hasene diye geçiyor benim vaazlarımda, onu da müjdeleyeyim. Allah-u Teala Hazretleri bir Müslümanın bir hasenesini kabul etse cennete girermiş o Müslüman. Yani bir hasenesini kabul etmek bile çok büyük bir olay. Bitiriyor meseleyi. Bir harfine bir hasene veriyor. Allah-u Teala Hazretleri Kur'an okuduğu zaman, elif dediği zaman bir, lam dediği zaman bir, mim dediği zaman bir hasene veriyor. Büyük mükafatlara nail oluyor insan. Bir kere bunu güzel okuyacak. Ama ondan sonra ne yapacak? Meali açacak, Kur'an-ı Kerim tefsirlerini açacak, açıklamalarını açacak, Kur'an-ı Kerim'in anlamını veren kitapları açacak. Okuduğu bölümün manasını dikkatli bir şekilde okuyacak. İngilizce bizim lisede okuduğumuz ders kitabı vardı. Orada hatırlıyorum. Yani kitapların okunması da kademe kademedir. Bazı kitapları göz ucuyla hızlı bir şekilde okursun, bitirirsin. Romandır, macera romanıdır. Hızlı bir şekilde okursun, olayı takip edersin, okur bitirirsin, tamam. Ama bazı kitaplar vardır diyor. İyice çiğnenip ondan sonra güzelce yutulması lazım, böyle 9 defa çevirerek şey yaparak. Yani yemeğe benzetiyor. Mesela su içmek gibi lıkır lıkır içmek var. Bir de iyice çiğneyip iyice efendim hazır hale getirdikten sonra yutmak var. Düşüne düşüne. Bazı kitaplar efendim düşüne düşüne dikkatli bir şekilde okunur. Kur'an-ı Kerim de her kelimesinin, her harfinin, her ifadesindeki söyleniş üslubunun önemi olan bir kitap. Allah'ın kelamı. Bir harfinden kaç çeşit mana çıkar. Bir ayetinden efendim 40 tane, 50 tane hüküm çıkar. Tabi Kur'an-ı Kerim'i böyle sıradan bir gazete efendim haberi okur gibi okumak olmaz. İnceden inceye düşünmek lazım. Her şeyi detaylı düşünmek lazım ve doğrusunu öğrenmek lazım. Onun için meal dediğimiz sadece tercümeler, Kur'an-ı Kerim'in anlamını veren eserler yetmez. Tefsirini okumak lazım. Çünkü tefsirinde o sözlerin altında yatan manalar bilim adamları tarafından doğru bir şekilde açıklanmış oluyor. O bakımdan bu cuma sohbetimde sizlere pratik olarak iki şey söylemiş oluyor Peygamber Efendimiz, ben de size nakletmiş oluyorum. Gününüzün bir zamanında bu hayatın faniliğini düşünün, ölümü düşünün. Tabii efendim hayatın çeşitli olayları sizin gönlünüzü karartabilir, içinizdeki duygularınızı allak bullak edebilir. İçinizin tekrar nurlanması için ölümü düşünüp ölümden sonrasına hazırlanmak önemli. Şöyle seccadenize bir namazın arkasından oturduğunuz zaman gözlerinizi kapayın, nasıl öleceğinizi, ölümden sonra başınıza neler geleceğini, ahireti bir düşünün ki efendim feyziniz, sevabınız, nurunuz çok olsun. Bir. İkincisi de Allah'ın kelamı, Kur'an-ı Kerim'i çok okuyun. Nasıl okuyun? Önce lafızlarını, sözlerini güzel okumayı öğrenin, harflerini öğrenin, sonra anlamını öğrenin, sonra anlamının şerhini, açıklamasını, geniş izahını öğrenin. Ama isterseniz 3 ayeti öğrenin, isterseniz 10 ayeti öğrenin, isterseniz bir ayet üzerinde ama Kur'an-ı Kerim'in o okuduğunuz ayetinin manasını güzel bir şekilde öğrenin. Bu ikisi kalbin nurlanması için çok önemlidir. Büyük sevap kazanmak için önemlidir. Ve insan o zaman Allah'ın istediği bir Müslüman olur. Kur'an-ı Kerim'de kendisine bildirilen şeyleri öğrenmiş olur, yapan bir insan olur. Allah'ın sevgili bir kulu olur. Önüne efendim feyiz kapıları, rahmet kapıları, cennet kapıları açılır. Hayatını güzel tanzim eder ve Allah'ın huzuruna sevdiği, razı olduğu bir kul olarak varması böylece mümkün olur. Onun için size ölümü ve ölümü çok düşünmenizi ve Kur'an-ı Kerim'i anlayarak, şerhini, açıklamasını da okuyarak efendim takip etmenizi, her gün vaktinizin bir kısmını buna ayırmanızı tavsiye ediyorum bu hadis-i şerife dayanarak. Allah-u Teala Hazretleri dinini bilen, cahil olmayan, alim olan, fazıl olan, kamil olan, hakim olan, bilgi olan Müslümanlardan eylesin bizi. Kusurlu Müslüman değil, efendim faziletli Müslüman eylesin. Kalbi kararmış, içi kararmış Müslüman değil, efendim içi kararmış Müslüman değil, içi nurlanmış, kalbi pırıl pırıl, duyguları gayet güzel, insanlığın iyiliğini istiyor, herkese iyilik yapmak istiyor. Ahiret hatırından çıkmıyor, ölüm hatırından çıkmıyor. Ölüm için, ahiret için hazırlanıyor, cenneti kazanmaya koşturuyor, çalışıyor, cehenneme düşmemeye dikkat ediyor. Böyle bir insan olur insan. Böyle olmayı Allah nasip eylesin. Ömrünüzü Allah-u Teala Hazretlerinin rızasına uygun geçirmenizi, huzuruna da yüzü ak, alnı açık, pırıl pırıl nurlu, sevdiği bir kul olarak varmanızı nasip eylesin. Cennetiyle, cemaliyle sizi ve sevdiklerinizi çevrenizle, çoluk çocuğunuzla, yakınlarınızla, anne babalarınızla birlikte, dost ve arkadaşlarınızla birlikte rahmetine erdirsin, rızasına vasıl eylesin. İki cihanda aziz ve bahtiyar olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.